Evet, ikinci e, videoda tekrar beraberiz. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Gördüğünüz gibi beş tane buraya kum boncuğumuzu koyduk. Bir tane e, boncuktan iğnemizi boş bir şekilde yürüttük ve burada kaldık. Şimdi ne yapacağız? Hemen onu çok fazla zaman kaybetmeden yapalım. Bir kum alıyorum. Bir açık, bir kum, bir açık ve bir kum. Şu şekilde alıyoruz. Yine aynı burada yaptığımız gibi sistem hep aynı. Farklı yerlere batmıyorsunuz arkadaşlar. Yine piramitten ve onun önünde bulunan üç tane kumdan geçiyoruz. Sistem hep aynı fakat e, renk dizilimi farklı olacak. Evet, şimdi şöyle oldu. Bakın koyu olan yerlere açık geliyor. Şimdi bir kum, bir koyu, bir kum, bir açık ve bir kum. Bu sefer bakın böyle aldım. Bu dizilime dikkat ediyoruz. Yine aynı sistemle piramidin arkasından ve onun önündeki üç tane kumdan ilerliyoruz. Şimdi bir kum, bir koyu, bir kum, bir açık, üç kum. üç kum dediğim zaman anlayın ki tepeyi yapıyoruz. Bir koyu, bir kum. Şöyle iğnemizi aldık ve yine aynı mantıkla ilerliyoruz. Şöyle üç kumdan geçiyorum. Evet, böylece ne yaptık? Tepeyi yapmış olduk. Devam ediyorum. Şimdi bir kum, bir koyu, bir kum, bir koyu, bir kum. Şu şekilde bakın. Aldım. Yine arkadaki piramit ve üç kumdan indim.
Ee, şurada bir yanlışlık mı yaptım acaba? Bir saniye şöyle bir bakıyorum. Bir yanlışlık yok. Devam ediyorum. Evet, şimdi nerede kaldık? Bir kum alacağım. Bir koyu, bir kum. Böyle alıyorum ama arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, yine burada yaptığımız gibi buradaki sistemin aynısı, hemen buradaki kumları atlayıp piramitten çıkmam gerekiyor. Ki bu dizilimi alayım. Şimdi bir kum, bir koyu ve bir kumu aldım ve arkadaki piramitten ve önündeki iki tane kumdan geçtim. Evet, bakın şurada bir üçlü ve burada da bir üçlü oldu. Şimdi bu üçlülerin ortasına şurada yapmış olduğumuz e, modeli yapacağız. Öncelikle iğnem bakın buradan çıkmış. Benim şuraya kumun kumdan da çıkmam gerekiyor. Evet, iğnemi yürütüyorum. En yakın olacak şekilde şöyle modelimi de çevirdim. Evet. Şimdi bunları buraya yapacağız. Nasıldı? üç tane kum ve aynı boncuğun arkasından batıyorum. Sonra yandan çıkıyoruz. iki tane kum alıyorum. Yine şuradaki kumun arkasından batıyorum. İğnenin ucu kendime gelecek şekilde ve yandan yukarı doğru çıkıyorum. Evet, bu kısmı yaptık. Şimdi buradaki uygulamayı aynen buraya taşıyacağız. İğnemizi boncuklar arasında yürütüp o tarafa geçeceğiz. Şöyle.
Dediğim gibi siz e, farklı yerlerden de yürütebilirsiniz. Burayı çok detaylı bir şekilde göstermiyorum. Sadece olmamız gereken yer burası ve buraya geliyorsunuz. Modelimi şöyle çeviriyorum. Evet. Şimdi yine üç tane kum. iki, üç. Hemen arkasından boncuğumu batıyorum. Yandan çıktım yukarı doğru. iki tane kum alıyorum. Ve buradaki boncuğun arkasından batıyorum. Yine yandan şu iki boncuktan yukarı doğru çıktım. Şimdi iğnemi arkadaşlar şu üçlü boncuğun ortasındaki boncuktan çıkartmam gerekiyor. Yürütüyorum iğnemi. Şöyle yürüttüm ve yine ortadan çıktık. Burada yine ne yapıyorduk? Hemen halkasını yapıyorduk. üç, beş tane kum boncuğunu alıyorum. İpimin çıkmış olduğu boncuğun arkasından batıyorum. Şöyle çeviriyorum modelimi ve bir tane boncuktan boş bir şekilde ilerliyorum. Ne yaptık? Bakın, açık olan yere koyu geldi, koyu olan yere de açık geldi. Model bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ilk e, videoda yaptığımız bu sıralamayı yapıyorsunuz. İkinci videoda yaptığımız bu sıralamayı yapıyorsunuz. Bir onu bir bunu, bir onu bir bunu şeklinde bilek boyu kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra dilediğiniz e, bir kapamayla bitiriyorsunuz. İsterseniz bunu e, küpe olarak da çalışabilirsiniz. Küpe olarak da e, çok güzel duruyor, şık duruyor. Ve ya da isterseniz e, tek renkle de çalışabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde bir model yapanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.